Başkan Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü kutlamaları için Bitlis'in Ahlat ilçesinde M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de eşlik ettiği Erdoğan, Selçuklu mezarlığını ziyaret etti, kıl çadırda yer sofrasına oturdu.
Türklere Anadolu'nun kapılarını açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü kutlanıyor. Başkan Erdoğan iki gün sürecek etkinlikler için Ahlat'ta.
bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü etkinlikleri Bitlis'in Ahlat ilçesinde başladı. Alana Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geldi ve Erdoğan'ı mehter takımı karşıladı.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop'la M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Erdoğan'a eşlik ediyor.
Ya Allah, Bismillah.
Erdoğan, Ahlat'tan önce Gençlik Merkezi'nin açılışını yaptı, incelemelerde bulundu. Sonraki durak Selçuklu Meydan Mezarlığı oldu. Eller Anadolu'nun kapılarını Türklere açanlar için semaya kalktı. Okçular Vakfı'nın düzenlediği etkinliklerde bin yetmiş bir Sultan Alparslan Ahlat Otağı'nda dört yüz bin metrekarelik alanda otuz kıl çadır kuruldu. Erdoğan o çadırlardan birine konuk oldu. Yer sofrasında yemek yedi. Başkan Erdoğan geceyi Malazgirt'te yapımı tamamlanan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde geçirecek. Külliyenin açılışını gerçekleştirecek. Bu arada Cumhurbaşkanlığı Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde iki farklı klip hazırladı. İlk klip Kızıl Elma Marşı'ydı.
Hedefimiz Kızıl Elma marş ileri.
İkinci klipte Malazgirt Marşı'nı Başkan Erdoğan seslendirdi.
Bayrak solmaya, Anadolu baştan vatan olmaya, Kızıl elmaya, ya hey Kızıl elmaya.